Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta koyun bulamazsak video bitecek. Evet arkadaşlar, şimdi koyun arıyoruz derken o bir şey mi? Bu arada arkadaşlar, ben bu dünyaya daha önce girdim. O yüzden end portalı falan diye sormayın. Ben buradan öylesine yaptım çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi acilen koyun bulmam lazım. Arkadaşlar, inek bulduk ve koyunu bulacağıma eminim. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir lava havuzu. Bu arada arkadaşlar, koyun bulmazsam video acayip hızlı bir şekilde bitecek. Ve arkadaşlar, şimdi hemen koyun arıyoruz. Arkadaşlar, koyun bulmam için like atın. Arkadaşlar, şuradan böyle gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan böyle gidiyorum. Arkadaşlar, şimdi koyun buluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan hemen gidiyoruz. Ve arkadaşlar, şimdi tekrar gidiyoruz. Ve arkadaşlar, şimdi buradan hemen gittikten sonra burada bir tane lama gördük. Ama bizim lamaya değil, koyuna ihtiyacımız var. Arkadaşlar, buradan bir tane koyun çıkar diye düşünüyorum. Çünkü koyunlar büyük ihtimalle çıkması lazım. Arkadaşlar, normalde hep koyun çıkıyor. Video gelince niye çıkmıyor anlamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan tekrar gidiyoruz. Ve arkadaşlar, hemen şuradan yüzüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan hemen gidiyoruz. Ve arkadaşlar, 4 dakika içinde koyun bulamazsam kaybediyorum. Arkadaşlar, 2 dakikamız kaldı. Kazanmam lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan neymiş? Evet arkadaşlar, bu bir domuz, koyun değil. Evet arkadaşlar, şuradan hemen gidiyoruz. Yine bu domuzdan gördük. Arkadaşlar, 4 dakika birazdan dolacak. Çok az kaldı.
Arkadaşlar, koyun bulmak hiç bu kadar zor olmuyordu normalde. Ama sanırım videoda bu kadar kolay olmuyormuş. Arkadaşlar, hemen buradan böyle gidiyoruz. Ve arkadaşlar, bu arada karakterimi beğenenler like atsın. Evet arkadaşlar, şimdi zamanımız yok. Niye boş boş konuşuyorum ben? Evet arkadaşlar, ve bir koyun bulduk.